Manşetlere baktığımızda gördüğümüz siyasi kaos ve bitmek bilmeyen ticaret savaşları aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Peki ya tüm bu karmaşanın arkasında bizim gözden kaçırdığımız tek bir birleştirici mantık varsa? Gelin bugün küresel belirsizliği körükleyen o şaşırtıcı ve bir o kadar da radikal ideolojik motora daha yakından bakalım. İlk bakışta her şey inanılmaz kaotik görünüyor, öyle değil mi? Liderlerin aldığı kararlar, attığı adımlar çoğu zaman mantıksız ve sanki sadece kendi çıkarlarına hizmet ediyormuş gibi. Ama durup bir düşünelim. Bu gerçekten de bir plansızlık mı, bir başıboşluk mu? Yoksa acaba bizim göremediğimiz, kapalı kapılar ardında işleyen çok daha tutarlı, çok daha büyük bir planın parçası olabilir mi? İşte bu sorunun cevabı küresel düzenin geleceği için tahmin ettiğimizden çok daha kritik olabilir. Bu küresel istikrarsızlık denkleminin tam merkezinde, belki de şaşırtıcı gelecek ama Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi içindeki derin çatışma yatıyor. Ve bu çatışmanın yarattığı dalgalar dünyanın dört bir yanına yayılıyor. O yüzden gelin analize tam da problemin merkez üssünden başlayalım. Şahit olduğumuz o keskin siyasi kutuplaşma, bir anda yapılan beklenmedik atamalar veya iç güvenlikteki o tuhaf gerilimler, analizlere göre bunların hiçbiri tesadüfi olaylar değil. Bunlar mevcut siyasi sistemin temelden sarsıldığını gösteren derin çatlaklar. Yani yerleşik düzen ciddi bir baskı altında ve istikrarını yavaş yavaş kaybediyor. İşte bakın, temel motivasyon değişimi tam olarak burada yatıyor. Amaç artık ülkenin ortak çıkarlarını savunmak değil, kişisel gücü ve mevcut konumu ne pahasına olursa olsun korumak. Liderler, ulusal çıkarlar yerine kendi güçlerini sağlamlaştırmaya odaklandıklarında dışarıdan bakan bizler için tamamen mantıksız görünen kararlar almaya başlarlar. Ve bu denklemi baştan aşağı değiştiren kilit faktör. Peki bu kişisel güç arayışının en net görüldüğü sahne neresi? Ekonomi. Bize sürekli olarak ticaret savaşlarının yerli sanayiyi korumak için yapıldığı anlatılıyor. Ama rakamları masaya yatırdığımızda görüyoruz ki bu anlatı aslında gerçeği gizleyen bir perdeden ibaret. Asıl motivasyon bambaşka bir yerde. Resmi söylem aslında oldukça basit. Diyorlar ki Çin gibi devasa bir rakip karşısında kendi sanayimizi yeniden canlandırmak ve rekabet gücümüzü arttırmak için bu agresif ticaret politikalarını uyguluyoruz. E ilk duyduğunuzda kulağa mantıklı bir ekonomik argüman gibi geliyor, öyle değil mi? Ama gelin şimdi endüstriyel üretim kapasitesinin o soğuk ve somut gerçeklerine bir bakalım. Şimdi şu rakamlara bir bakın. Aradaki farkın boyutunu görmek gerçekten inanılmaz. Otomotivde yirmi bir kat, çelikte otuz sekiz kat, gemi inşaatında ise tam iki bin on bir kattan fazla bir üretim kapasitesi farkından söz ediyoruz. Yani siz istediğiniz kadar gümrük vergisi koyun, bu devasa endüstriyel farkı kapatmanız matematiksel olarak mümkün değil. İşte bu da bize şunu çok net bir şekilde söylüyor. Bize sunulan o ekonomik gerekçe var ya, muhtemelen asıl amacı gizlemek için kullanılan bir perdeden başka bir şey değil. İşte analizimizin tam olarak dönüm noktası burası. Eğer amaç gerçekten ekonomiyi düzeltmek değilse, o zaman bu kadar büyük ve riskli adımların arkasındaki asıl motivasyon ne olabilir? Cevap, ekonominin çok ötesinde oldukça radikal bir ideolojide saklı.
Şimdi bu anlatının belki de en şaşırtıcı kısmına geliyoruz. Yapılan analizler, tüm bu kaotik gibi görünen eylemlerin arkasında pek kimsenin duymadığı ama son derece etkili olan bir siyasi teori olduğunu gösteriyor. Karanlık aydınlanma. Bu teori, kökleri Silikon Vadisi'ne ve Curtis Yarvin gibi düşünürlere dayanan bir fikir. Ama basit bir politika değişikliği önermiyor, hayır. Demokrasiyi, cumhuriyeti ve son birkaç yüzyılda inşa edilen ne kadar siyasi yapı varsa hepsini tamamen söküp atmayı hedefliyor. Peki yerine ne koyacak? Teknoloji C E O'larının yönettiği bir tür teknokratik monarşi. Bu, bildiğimiz her şeyden radikal bir kopuş demek. Peki bu kadar soyut bir teori, gerçek dünya politikalarına nasıl yansıyabilir ki? İşte size inanılmaz bir örnek. Grönland. Hatırlarsınız, bir anda ortaya çıkan ve kimsenin bir anlam veremediği o Grönland'ı satın alma fikri. İşte bu fikir aslında bu ideolojinin manifestosunda açıkça yazan bir şey. Teori diyor ki, bu yeni düzeni test etmek için Grönland gibi küçük, izole ve az nüfuslu bir yer idealdir. Yani o tuhaf Grönland takıntısı aslında bir ideolojik deneyin ilk adımı olabilir. Bu noktada bu sadece bir komplo teorisi deyip geçme hatasına düşmemek lazım. Çünkü bu ekranda gördüğünüz isimler teknoloji ve siyaset dünyasının en güçlü figürlerinden bazıları. Bu ideoloji sadece onların ilgisini çekmekle kalmıyor, aynı zamanda bu isimler artık bu radikal vizyonu hayata geçirebilecek kaynaklara ve güce de sahipler. Peki bir düşünün. Dünyanın en büyük gücü artık bildiğimiz ekonomik ve jeopolitik kurallara göre oynamayı bırakıp böylesine radikal bir ideolojiyi takip etmeye başlarsa ne olur? Bu durum en başta kendi müttefikleri olmak üzere diğer bütün ülkeleri daha önce hiç karşılaşmadıkları inanılmaz zorlu ikilemlerle baş başa bırakır. İşte küresel ticaret tam da bu yüzden büyük bir kavşakta. Bu slide, Avrupa Birliği'nin Gümrük Birliği gibi entegre yapılara dahil olan ülkelerin içine düştüğü açmazı mükemmel bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, bir yanda en büyük pazarınız olan Avrupa Birliği var, diğer yanda ise en önemli stratejik müttefikiniz olan A B D. Birinin talebini yerine getirirseniz diğerini kaybetme riskiniz var. Bu, her iki sonucun da kötü olduğu, net bir kazanan hamlesinin olmadığı bir satranç oyunu gibi. Bazıları, e bu durumdan belki başka ülkeler faydalanır, onlara fırsat doğar diye düşünebilir. Ama bu büyük bir yanılgı. Bu slayttaki yüzde ondan daha az rakamı acı bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Çin gibi bir devin üretimden çekilmesiyle oluşacak o devasa boşluğu, dünyadaki başka hiçbir ülkenin tek başına dolduracak endüstriyel kapasitesi yok. Bu neredeyse herkes için bir kayıp senaryosu demek. Sonuç olarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Şahit olduğumuz bu küresel istikrarsızlık, rastgele olayların bir araya geldiği bir tesadüfler zinciri değil. Aksine sahneye yeni çıkan, ideolojiyle beslenen ve eski kuralları tanımayan bir siyasi gücün bilinçli eylemlerinin bir sonucu.
Bu da demek oluyor ki tamamen yeni bir risk türüyle karşı karşıyayız. Bu yeni gerçeklikte yolumuzu bulmak için eski haritalar artık işe yaramıyor. Sanırım çıkarılacak en önemli ders bu. Artık sadece ekonomik verilere bakarak geleceği tahmin etme lüksümüz yok. Bunun yerine güçlü aktörlerin hangi ideolojilerden beslendiğini anlamak, bize sunulan resmi anlatıların arkasındaki asıl niyetleri sorgulamak ve en yakın müttefiklerin bile birbirine düşebileceği bu paradoksal risklere hazırlıklı olmak zorundayız. Elbette şunu da belirtmekte fayda var, bu analiz jeopolitik ve ideolojik riskleri anlamaya yönelik bir çerçeve sunmaktadır ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Finansal kararlarınızı her zaman kendi araştırmalarınıza ve değerlendirmelerinize dayanarak vermelisiniz.
Ve en sonunda hepimiz şu temel soruyla baş başa kalıyoruz. Radikal ideolojilerin, ekonomik gerçeklerin bile önüne geçtiği bu yeni dünyada riski anlamak ve geleceği öngörmek için bugüne kadar kullandığımız tüm eski araçlar artık çöp mü oldu? Belki de her şeyi en baştan yeniden düşünmenin zamanı gelmiştir.